Dişlerimiz sağlığımızın temel taşlarıdır değerli seyircilerimiz. Onlara iyi bakmazsak pek çok hastalığa da yol vermiş oluruz. Şimdi bir uzmana gidiyoruz ve onu dinliyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Diş hekimi Celalettin Kineşçi'ye konuk olduk. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler, sağ olun efendim, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Celalettin Bey, ben yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Celalettin Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu?
Yaklaşık 17 yıldır aktif olarak ve her zaman özelde çalışarak hizmetlerimi sürdürdüm. 17 yıllık diş hekimiyim.
Evet.
Ankara'da göreve başladım. Ankara'dan sonra 6 yıllık bir çalışmanın arkasından Mersin'e yerleştim. Burada 10 yılı geçkindir de diş hekimliğinin her branşında olmak üzere hizmet vermekteyim.
Harika. Peki burada verilen hizmetler nelerdir? Yani diş çünkü hayatımızın en önemli unsurlarından bir tanesi. 70 yıl gibi bir sürede ortalama bizi taşıyor. Neler yapmalıyız?
Valla şimdi şöyle, vücudun giriş kapısı ağızdır.
Evet.
Ağızdaki herhangi bir problem vücuttaki diğer hastalıkların başlangıç noktasını oluşturuyor. O yüzden gerçekten hani çok fazla kişinin ihmal ettiği ama üzerinde durulması gereken bir konu diş ve ağız sağlığıdır.
Evet.
Burada yaptığımız hizmetler en basitinden diş eti tedavisinden, diş taşı temizliğinden en ileri cerrahi ve çene ameliyatları, implant uygulamaları dahil olmak üzere diş eksikliklerinin tedavisi, protez yapımı, bütün işlemler burada kliniğimizde aktif olarak uzman ekibimizle beraber yapılmaktadır.
Evet. Peki bu hizmetleri verirken nelere dikkat ediyorsunuz en çok Celalettin Bey? Sizin için önemli olan ne?
Verdiğimiz hizmet, yani ne hizmet veriyorsanız kalitelisini vermek zorundasınız.
Değil mi?
Yani burada malzeme kalitesinden tutun, çalıştırdığımız, yanımızda çalıştığımız personelin eğitimi, kalitesi, bizim sürekli yurt içi ve yurt dışı eğitimlerle <clears throat> belli bilgi ve birikim elde etmemizin sonucu hani hastaya ne kadar çok bilgi, ne kadar çok iyi malzeme ve ne kadar çok kaliteli ekiple hizmet ederseniz o derecede başarılı oluyorsunuz. Biz bunu uyguluyoruz kliniğimizde.
Evet, çünkü yapılan iş çok değerli bir iş.
Aslında değerli, çok değerli.
Yapılabilecek küçük bir hata ciddi sonuçlar doğurabilir, değil mi?
Çok ciddi sonuçları var tabii.
Evet, bu tedavi sonundaki süreç nasıl olmalı peki? Yani bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor?
En önemli unsur Ağız bakımı, yani bu fırçalama olabilir, özel ağız gargaralarının kullanımı olabilir. Hatta en iyi sonucu elde etmek için diş ipi günlük hayatta sürekli her gün en azından bir kere olmak kaydıyla yapılabilir.
Diş ipi.
Yani bunlar zaten hani normalde yapılması gerekenler, aslında kimsenin uymadığı, günlük 3 kere minimum fırçalamamız gerektiği, diş ipinin günde bir kere kullanımı, ağız gargaraları, artık şu anda o kadar gelişmiş bir sektörle karşı karşıyayız ki yani bize yardımcı olacak aslında bir sürü seçenek var.
Maalesef. Evet.
Yeter ki biz bunları kullanabilelim.
Kesinlikle. Peki burada kaç metrekarelik bir anda kaç personelle çalışıyorsunuz?
170 metrekarelik bir alanımız vardır.
Evet.
<clears throat> İleri görüntüleme odamızda dahil olmak üzere 4 oda da hizmet veriyoruz. 2 tane yardımcı asistanım ve ben olmak üzere 3 kişiyle şu anda hizmet veriyoruz burada.
Harika. Peki çalışmış olduğumuz bölgeler neresi? Genelde Mersin mi yoksa çeşitli yerlerden gelen hastalarımız var mı?
Ağırlıklı olarak Mersin ama yurt dışı hastalarımız da çok fazla şekilde.
Yurt dışından da.
Tabii tabii çok fazla. Zaten hani dediğim gibi belli bir hizmeti kaliteyle veriyorsanız uzaklıklar çok sorun olmuyor. Mersin bir de turizm bölgesi, yazın özellikle yurt dışı hastalarının çok bol olduğu bir bölge ve burada bizim uyguladığımız cerrahi olsun, implant uygulamaları olsun yurt dışını fazlasıyla tatmin eder düzeyde.
Evet. Harika, şunu da görebiliyoruz. Celalettin Bey, önce hizmet ondan sonra ticaret diyorsunuz burada.
Kesinlikle.
Harika.
Zaten hizmeti verdikten sonra gerisi geliyor.
Gerisi geliyor. Evet, çok severek yapıyorsunuz ayrıca Celalettin Bey bu işi de.
Ya şöyle söyleyeyim, hani cerrahiyi çok seviyorum. İnanın çok seviyorum.
Evet.
Hani çok böyle tek düze işlerden daha ziyade hani uğraşmak, bir şeyler elde etmek, yani yaptığımız tedaviler hastanın yaşam kalitesini artırmaya yönelik tedaviler. Bunu ne kadar iyi sağlıyorsanız, yani o kadar geniş bir sektör içerisindeyiz ki o kadar farklı problemlerle geliyor ki aslında bunlarla mücadele etmek inanın hoşuma gidiyor.
Değil mi?
Seviyorum, cerrahiyi çok seviyorum.
<laughs> Harika efendim. Tabi buradan hepsini aktarmamız mümkün değil ama Celalettin Bey, ben son olarak hedefleri sormak istiyorum sizlere. Bu sektöre girerken belli başlı hedefler mutlaka koymuşsunuzdur kendinize. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerimizde neler olacak?
Hedeflerimin çoğuna ulaştım.
Evet.
Yani çoğuna ulaştım. Şu anda çok aktif şekilde işleyen bir kliniğimiz mevcut.
Evet.
<clears throat> Gördüğünüz üzere. İlerideki hedeflerim tamamen cerrahi ve implant üzerine. Kalan eğitimimi de tamamlayıp sadece bunlarla uğraşmak hedefim. Yani burası bir implant kliniği olsun istiyorum.
Evet efendim. Harika. Biz de bu yolda sizlere başarılar dileyelim. Bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize, Mersin'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz sizlere. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum sizlere. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Siz de sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Mersin'den seslendik ve şüphesiz tartışmasız sektörünün lider firmasına konuk olduk. Diş hekimi Celalettin Kineşçi ile beraberdik ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.